Arkadaşlar merhaba, ismim Nezih Akkapulu. Bu derste size mezenterik vasküler hastalıklardan bahsetmeye çalışacağım. Akut mezenterik iskemi hastane başvurularının binde biri gibi az bir kısmını oluşturmakla beraber erken tanı ve uygun tedaviye rağmen mortalitesi yüzde altmışa kadar ulaşabilmektedir. Ayrıca genellikle periferik bir vasküler hastalıkla beraber görülen, kliniği çok çeşitli olarak karşımıza çıkabilen ve tanısı zor olan kronik mezenterik iskemi de e, literatürde yazdığı kadar, belirtildiği kadar e, nadir görülmeyebilir. Bildiğiniz gibi gastrointestinal sistemin e, perfüzyonu, arteriyel dolaşımı temel olarak üç damardan oluşur. Çölyak trunkus, superior mezenterik arter ve inferior mezenterik arter. Duodenumun dördüncü kısmı bütün jejunal, e, ileal dallar ve sağ kolon e, superior mezenterik arter tarafından e, beslenir. E, burada çok geniş bir kollateral ağ bulunabilir. Bunlardan en önemlileri çölyak trunkusla e, superior mezenterik arter arasında olan gastroduodenal kollateraller, superior mezenterik arterle inferior mezenterik arter arasında olan e, santral bir kollateral, e, Riolan e, arkı olarak adlandırılıyor. Ayrıca yine superior mezenterik arter ile inferior mezenterik arter arasında ve kolona yakın olarak e, ilerleyen e, Drummond'un marjinal arteri. Bunun yanında üçüncü kollateral de e, inferior mezenterik arter ile e, internal iliak arter arasındaki hipogastrik arterin ve superior e, rektal arterin e, oluşturduğu kollateral. Tabi bu kadar kollateral dışında e, özellikle kolonda e, iskemiye doğal olarak yatkın olan iki alan vardır. E, bunlardan birincisine e, Griffith noktası diyoruz. Splenik fleksurada bulunur. Popülasyonun yaklaşık yüzde on birinde splenik fleksura düzeyinde Drummond'un marjinal arterinden kolona uzanan vazorektalar bulunmayabilir. İkinci noktaya da Sudeck noktası diyoruz. Bu noktada rektosigmoid bölgede e, bulunur ve buradaki sigmoid arterin e, dalları bu bölgeye çok ince e, olarak devam ettiği için e, doğal olarak bir iskemi yatkınlığı bulunmaktadır. Jejunal ve ileal venler e, superior mezenterik vene direni olur. Superior mezenterik ven de splenik venle e, birleşerek portal veni oluşturur. Yine kolondan gelen e, venlerin drenajı inferior mezenterik veni olur.
İnferior mezenterik ven ya splenik vene e, katılır e, ya da splenik venle superior mezenterik venin portal vene e, oluşturduğu noktaya dökülebilir. E, burada terminolojide karıştırmamamız gereken şey, e, eğer e, iskemi ince bağırsakları ilgilendiriyorsa, sadece ince bağırsakları ilgilendiren iskemilere mezenterik iskemi diyoruz. E, kolonik iskemiler için mezenterik iskemi tanımı e, kullanmıyoruz. İskemi gelişmesini etkileyen birkaç faktör e, mevcuttur. E, bunlardan e, birincisi, eğer sistemik perfüzyon iyi ise ve kollateral e, dolaşım fazlaysa iskemik hasar çok fazla olmayabilir. E, bir diğeri etkilenen damar çapı ve sayısı. E, ilk fotoğrafta gördüğünüz gibi eğer e, etkilenen damar daha distaldeyse, çapı daha düşükse iskemik hasarın olduğu bağırsak segmenti daha sınırlı olurken daha proksimaldeki daha geniş çaplı bir damarın ya da daha çok damarın etkilendiği durumlarda bütün ince bağırsaklarda nekroz gelişebilir. Bir diğeri de iskemik olayın süresidir. İskemik olay uzadıkça yapacağı hasar daha geniş olacaktır. İskemik hasar sonucunda vasküler yatakta perfüzyonun olmaması sonucu hücresel metabolizma bozulacaktır. Hipoksiye bağlı hücresel bazda yeterli besin maddesi olmayacak ve bu da hücresel yıkımla sonuçlanacaktır. Ve iskemi sonrasında gelişecek nekroz perforasyona yol açacaktır. İskemik hastalığın gelişmesi için, mezenterik e, iskeminin gelişmesi için bazı risk faktörleri tanımlanmıştır. E, bunlardan birincisi kardiyak hastalıktır. Atrial fibrilasyona e, bağlı oluşacak vejetasyon, e, birazdan da anlatacağımız gibi arteriyel embolinin en sık sebepleri arasında olmaktadır. Aynı şekilde bir e, aortik girişim, aortik cerrahi e, ya da aortik bir enstrümantasyon, e, endotel hasarı mekanizmasıyla e, Tromboembolik olaylara yatkınlığı arttıracaktır. E, yine periferik arteriyel hastalık, e, hemodiyaliz, vazokonstrüktif ilaçların kullanılması, e, edinilmiş ya da e, ailesel bir koagülasyon bozukluğu, bir inflamasyon, enfeksiyon e, ve hipovolemi e, mezenterik vasküler hastalıklar için sayılan risk faktörleridir. Mezenterik arter hastalığını dörde ayırıyoruz. Bunlar akut embolik mezenterik iskemi, e, akut trombotik mezenterik iskemi, kayıcı olmayan mezenterik iskemi e, ve kronik mezenterik iskemi. Akut embolik mezenterik iskemi de tüm mezenterik iskemilerin yaklaşık yüzde otuz ellisini oluşturur. En sık gördüğümüz mezenterik iskemi çeşidi budur. Emboli kaynağı genellikle kalpten. Bu hastalar genellikle yaşlı hastalardır. Ek sorunları olarak yeni tanı almış ya da bilinen bir atrial fibrilasyonu vardır genellikle. Bir serebrovasküler olay hikayesi, bir antikoagülan kullanma hikayesi e, olabilir. Karın ağrısı genellikle fizik muayene ile e, uyumsuzdur. E, şöyle ki e, hastanın karnını muayene ettiğimiz zaman olmamasına rağmen çok şiddetli karın ağrısı hissederler hastalar. Yine e, perfüzyon bozukluğuna bağlı olarak eğer tam kat bir transmural iskemi e, varsa bağırsak mukozasının dökülmesi sonucunda e, kanlı ishal e, görülebilir. E, yine eğer bir perforasyon e, gelişmesi durumunda e, hasta e, sepsiste e, ateşi yüksek olarak e, karşımıza çıkabilir. İkinci hastalığımız akut trombotik mezenterik iskemi. Tüm mezenterik iskemilerin yaklaşık yüzde on beşini oluşturur. Ama mortalitesi en yüksek olan tiptir. E, çünkü bu hastalarda tanı genellikle geç konulabilir. E, altta yatan e, bir kronik vasküler e, hastalığın e, akut olarak agreve olması sonucu e, gelişir. E, bu rahatsızlıkta da e, trombus genelde e, S M A'nın hemen çıkış noktasındadır. E, üçüncü hastalığımız e, tıkayıcı olmayan mezenterik iskemi ya da non-oklüzif e, mezenterik iskemi, kısaca NOMI olarak adlandırılan tip. E, bu genelde e, düşük kardiyak output olan e, durumlarda karşımıza çıkar. E, nedir bu durumlar? E, Hastanın bir vazokonstrüktif e, ilaç kullanması, alfa adrenerjik ajanlar gibi, kokain, ergotamin gibi e, bir ilaç kullanımı olması, hastanın genel durumunun e, kötü olması, multiple organ yetmezliğinde olması buna bir örnek olabilir. Bir hemodiyaliz hastası e, olabilir. Durumda altta yatan neden düzelse bile bağırsaklardaki dolaşım bozukluğu e, devam edebilir. Kronik mezenterik iskemide e, mutlaka e, hastada bir ateroskleroz vardır. E, bu hastalar genellikle doktor doktor gezerler e, ve kolay tanı e, konulmaz, tanısı zor bir durumdur. E, tipik olarak postprandial, yemek sonrası başlayan e, ve tam lokalize edemedikleri e, bir karın ağrısı bulunur. E, fizik muayenesinde türbülan akımdan dolayı e, bir epigastrik üfürüm duyulabilir. Mezenterik iskemide e, erken tanı koymak e, ve e, erken tedavi etmek e, hayat kurtarıcıdır. Tanı koyma araçlarından öncelikle hikayesinde e, daha önce bahsettiğimiz gibi bu hastaların e, genellikle yandaş problemleri olabilir. E, periferik vasküler hastalıklar, e, bir kalp yetmezliği, geçirilmiş e, serebral vasküler e, olaylar, atrial fibrilasyonlar e, bunlardan bazılarıdır. Hastalardaki karın ağrısı özellikle embolilerde e, çok ani başlar. Genellikle periumbilikaldir. Bulantı, kusma eşlik edebilir. Fizik muayenesinde karnı yumuşak olabilir hastanın ama e, bununla uyuşmayacak derecede çok şiddetli ağrı tarif ederler. Eğer transmural iskemi gelişmişse hastada peritonit bulguları e, olmasına rağmen bağırsak sesleri alınmayacaktır e, ve distansiyon gelişecektir. Mukozal e, dökülme sonucu kanlı ishal e, olabilir. Laboratuvarda bu hastalarda beyaz küre düzeyi e, genellikle çok yüksektir. E, hemokonsantrasyon e, görülebilir tam kan sayımlarında. E, biyokimya değerlerinde bu hastaların yaklaşık yüzde ellisinde e, amilaz değerleri e, yüksektir. E, yüzde sekseninde e, fosfat değerleri yükselmiştir. Kan gazında e, laktat değerinin e, yüksek olması bir kötü prognostik faktördür.
Direkt karın grafilerinde hava sıvı seviyeleri görülebilir. Eğer e, hadise ilerlemişse, e, perforasyon gelişmişse e, diyafram altında serbest hava e, görebiliriz. E, ultrasonografi ile bağırsak ödemi saptanabilir. Eğer bir e, venöz bir oklüzyon varsa bağırsak ödemi saptanabilir. Karın içindeki serbest sıvı saptanabilir. E, ya da Doppler inceleme ile damarlardaki e, kan akım hızı e, ya da trombüsün yeri e, görülebilir. E, bizim de klinikte en çok kullandığımız daha çok bilgisayarlı tomografidir. Oral opak verilmeden sadece intravenöz opak verilerek e, B T anjiyografi e, çekilir. Yine e, bağırsak duvar kalınlığındaki artış, serbest sıvı, e, perforasyon ve embolinin ya da trombüsün yeri B T anjiyografide görülebilir. Konvansiyonel anjiyografi e, hem tanısal e, hem de tedavi edici amaçlı kullanılabilir. Şüphede kalınan durumlarda artık eskisi kadar e, uygulanmayan peritoneal lavaj yapılabilir ve hem tanısal hem tedavi edici e, laparoskopide tanıyı kesinleştirmek için kullanılabilir. Mezenterik e, iskemi tedavisi e, aşamalı şekilde gerçekleştirilir. E, öncelikle hasta yatırılarak e, orali kesilir, mutlaka intravenöz e, sıvı tedavisi başlanır. Hastanın yaşamsal bulgularına, e, idrar miktarına, idrar çıktısına, e, santral venöz basıncına göre sıvı tedavisi e, ayarlanır. Nazal oksijen e, verilir. E, eğer e, gerekiyorsa hasta mekanik ventilatör desteği uygulanır. İster akut emboli, ister e, akut tromboz olsun, mutlaka bu hastalara e, I V heparin infüzyonu ya da düşük molekül ağırlıklı heparin başlanmaktadır. Vasküler e, girişimsel radyolojinin e, olduğu ve uygun hastalarda e, anjiyografi ile endovasküler yöntemlerle rekanalizasyon sağlanması e, çalışılır. Perforasyon şüphesi olan, peritonit bulguları olan ya da tanısı kesinleşmiş mezenterik iskemi hastaları e, mutlaka ameliyata alınır. Buradaki amaç e, revaskülarizasyonu sağlamak, iskemik segmentleri e, rezeke etmektir. Bunun için e, embolektomi, endarterektomi, e, bypass ya da e, rezeksiyon yapılır. Revaskülarizasyon sağlandıktan ya da rezeksiyon yapıldıktan sonra akılda tutulması gereken şey e, Reper, reperfüzyonun sağlanmasıyla birlikte e, ortaya çıkan e, oksijen radikalleri ve daha önceden birikmiş e, toksinlerin e, salınmasıyla oluşan iskemi reperfüzyon has, hasarıdır. E, burada yeni gelişen hiperkalemi, e, asidoz ve hipotansiyona dikkat edilmesi gerekir. Mezenterik arteriyel hastalıklardan bahsetmiştik. E, şimdi kısaca mezenterik venöz e, trombozdan da bahsetmek istiyorum. E, mezenterik venöz tromboz primer e, veya sekonder e, ya da e, akut veya kronik olabilir. E, primer e, venöz tromboz e, altta yatan e, bilinen bir hastalığı olmadan idiopatik olan, genelde bir koagülasyona yatkınlık e, sonucu oluşurken e, sekonder venöz tromboz altta yatan malign bir hastalık e, ya da sepsis gibi e, sistemik bir hastalığı olan durumdur. Akut venöz trombozlar genelde ilk iki hafta içinde saptanan e, trombozlardır. Kronik e, venöz trombozlar iki haftanın e, üzerinde olan trombozlardır. Mezenterik venöz trombozların kliniğinde de e, karın ağrısı, iştahsızlık, bulantı, kusma, distansiyon, gastrointestinal kanama ve kabızlık görülebilir. E, buradaki karın ağrısı arteriyel mezenterik iskemilerden farklı olarak daha müphem, gelip geçici şekilde olabilir. Tanısında yine klinik, az önce bahsettiğimiz benzer laboratuvar bulguları ve görüntüleme yöntemleri kullanılmaktadır. Venöz trombozlarda destek tedavi ve heparin infüzyonu ya da düşük molekül ağırlıklı heparinin yeri daha çok öne çıkmaktadır. Ve venöz trombozlarda trombozun genişliği, yaygınlığından bağımsız olarak eğer hastanın akut karnı peritonit bulguları yoksa arteriyel mezenterik iskemilerden farklı olarak klinik biraz daha öne çıkar. Eğer hastada peritonit bulguları yoksa, akut karnı yoksa daha çok cerrahi tedaviden çok farmakoterapi seçeneği ön planda düşünülür. Özetleyecek olursak mezenterik vasküler hastalıklar mortalite ve morbiditesi oldukça yüksek olan hastalıklardır. Tüm mezenterik iskemilerin neredeyse yüzde ellisini arteriyel emboliler, yüzde otuzunu non-oklüzif mezenterik iskemiler, yüzde on beşini arteriyel trombus, yüzde beşini de venöz trombuslar oluşturur. En sık semptom karın ağrısıdır. Tanı koymak için, erken tanı koymak için mutlaka şüpheci davranmak gerekir. Genellikle bu hastalar yaşlı, Birden fazla komorbiditesi olan ve genellikle kalp hastalığı, vasküler hastalığı olan hastalardır. Erken tanı ve hızlı tedavi hayat kurtarıcı olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.